Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağız. Neyse, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 911 yamyam oynayacağız. Ben bu oyunu bir kere oynamıştım ama bitirememiştim. Şimdi bugün bitireceğim arkadaşlar. Yani bugün vallahi bitecek bu oyun. Bir kere oynadım, bitiremedim ama bugün bu oyun bitecek. Size söz veriyorum arkadaşlar. Bitmezse de ne yapalım yani. Neyse, şimdi hemen başlayalım. Ya hadi hadi hadi. Başlayalım. Şöyle. Hadi başla ya. Boş boş yazı veriyor ya. Bak, reklamına başlarım senin. Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi burayı açıyoruz. Buradan bir şey çıkıyordu sanırım, evet. Bakın arkadaşlar, bu sefer bu oyun bitecek yani. Bitmezse harbi kızarım. Tamam, aç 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 aç. Oğlum ya, vermiyorum puan puan. Hak etmiyorsun. Koymalıyım. Her şeyi almadım. Biliyoruz her şeyi almadığını. Sorma mal mal. Burada anahtarı poka sokmuşlar ya. Ne? Eldiven yok. Eldiveni nereye soktun yine? Eldiven yok. Delireceğim. Eldiven. Eldiveni nereye sakladın? Eldiveni nereye sakladın? Eldiveni yine her skin Sonic yere sakladılar. Bak. Eldiven nerede şu an? Bir. Bu oyunda reklam niye var? Bak. Abi. Bak kalk. Ya abi, delireceğim bak. Kalp krizi geçireceğim. Ben böyle oyunun. Evet arkadaşlar, sonunda şu lanet eldiveni buldum. Bir saat sürdü bulmam. Yani ne bileyim işte. Şimdi anahtarı aldık. Anahtar. Anahtarı yine koydular bir yere. Nereye koydularsa. Aç aç geri zekalı mal. Mal beyinsiz. Ve arkadaşlar, şimdi burayı açtığımızda ya tövbe tövbe. Ve arkadaşlar, burayı açtığımızda o yaratık geliyordu ve kurtulamıyordu. Kilidi şöyle koy. Ne yapmalıyım? Hızlı olmam lazım. Kapat kapat. Kapat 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 kapat.
Oh sonunda. Hadi. Evet arkadaşlar, geliyor şimdi o. O yaratık yamyam. Ne? Yamyam işte. Yamyam geliyor. Yamyam ayı. Yamyam neredesin lan? Senden korkmuyoruz oğlum. Şey. Bekle bir saniye. Burada da bir sorun var. Nasıl var? Tamam, her şey yerli yerinde görünüyor. Arkadaşlar gitti. Vallahi gitti. Adam gitti. Adam gitti. Tamam, adam gittiğine göre biz de gidebiliriz. Tamam. Şimdi abi, şimdi burayı geri açalım. Tamam. Huh. Huh. Ne yapacağım? Lan ne alaka başlarım şeyine ya. Bir de burada arkadaşlar bisikletin şeyi var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kuru bez aldık. Bez aldık. Kuru ama. Yani kuru bez aldık. Arkadaşlar anladım. Bu bezi arkadaşlar, tamam anladım. Arkadaşlar şimdi bu kuru bez. Bu kuru bez. Yani bu kuru bezi arkadaşlar. Bakın bakın. Bu kuru bezi şimdi şu suyu açacağız. Ondan sonra kuru bezi buraya koyacağız. Ve dur, niye olmadı? What? Heh. Lan. Arkadaşlar bir dakika. Lan ne oluyor abi, kalp krizi geçireceğim. Bak ben anladım ne yapacağımızı. Abi ol. Abi kalp krizi geçireceğim. Bekleyin bir. Evet arkadaşlar, şimdi ıslak bez oldu. Az önce kuru bezdi arkadaşlar ve ıslak bez oldu. Bu ıslak bezle burayı mı sileceğiz? Aynen. Ve burada sayılar çıktı. 5, 9, 6. Arkadaşlar bu sayılar ne anlama geliyor? Neyse arkadaşlar aklınızda tutun. 5, 9, 6, 5, 9, 6, 5, 9, 6. Aa, burası olabilir mi? Aa, burası. 5, 9, 6. Arkadaşlar burası. 5. Burası olabilir mi arkadaşlar? Bence olabilir. 5, 9, 5, 9, 6.
5 9 6. Yanlış mı yazdım? Durun arkadaşlar, yanlış mı yazdık? 5 9 6. Doğru işte. 5 9 6. Ben mi yanlış yazdım? 5 9 6 işte. 5 9 6 lan aynı. 5 9 6 5 9 6 5 9 6 diyor. Allah'ım delireceğim. 5 9 5. Ya delireceğim ya. Bak. Zaten delireceğim. Olmuyor şu. Lan bak. Ya of. Ne öyle? Bak. Her şey doğru bak. 5 9 6 işte. 5 9 6 abi. Nasıl yanlış ya? Bak bak. Yemin ediyorum kalp krizi geçireceğim bak. Ya abi ne hani ne. Bak arkadaşlar burada ne şifre var? 5 9 6 5 9 6 5 9 6 5 9 6. Burası da 5 9 6. Bakın arkadaşlar 5 9 6. Abi ben delireceğim yok. Ya ben delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Delireceğim ben. 5 9 6. Bu kadar. 5 9 dur. Dur bak. Dur bak. Bak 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 bak. 5 5 dur. 5 tamam. 5 9 ve 6. 6 nerede ya? 5 9 6. Bu işte. Abi bak. Yemin ederim kalp krizi geçireceğim abi. Lan o bak. Arkadaşlar bekleyin, ipucu alacağım. Ya arkadaşlar sabahtan beri şunu çözmeye çalışıyorum. Olmuyor gerizekalı. Ne var neyse artık. Bak. Aa, işe yaradı arkadaşlar. Ve artık açabilirim. Açıl. Anahtar. Bakın arkadaşlar anahtar. Bu anahtar nereye açıyor? Şu suyu. Arkadaşlar bu anahtar nereye açıyor? Yani düşündüğüm şey mi? Burayı mı açıyor arkadaşlar yoksa? Vallahi burayı açtı. Arkadaşlar burada yamyam olabilir. Yamyam. Vallahi yamyam. Arkadaşlar yamyam. Yamyam. Ne böyle beceriksiz. <gasps> İnsan eli. Vay çakal. Arkadaşlar bu insan eli yiyormuş.
Yamyam orada arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Anahtar var burada. Anahtar aldık. Anahtar buraya mı açıyor arkadaşlar? Yo. Lan what the fuck? Aa, burayı açtı. Yo, açmadı. Ne yapacağız ya? Arkadaşlar bekleyin, ben ipucu alacağım. Evet arkadaşlar, ipucu aldım ve ipucu burada bir yeri gösteriyor. Burada ben ne almadım arkadaşlar? Bakayım. Ne almadım la? What the fuck? Aa, burası açılıyormuş. Burada bu ne? Sigorta. He, ha, anladım arkadaşlar. Vallahi anladım. Arkadaşlar anladım. Bu sigortayı şuraya takacağız. Bu böyle bir yer vardı. Heh, arkadaşlar oldu. Oldu. Vallahi oldu arkadaşlar, oldu. Şimdi ne yapacağız ama o var arkadaşlar da. O burayı arkadaşlar bekleyin, ben yine ipucu alacağım. Evet arkadaşlar. Vallahi çok yoruldum ya. Arkadaşlar ben burada neler almadım? Yani onu burada bir şeyler var da ne var? <gasps> Ne? Şaka gibi. Bu şaka mı? Evet arkadaşlar, şuraya açayım ya. Burada ne var? Bu ya. Ya ne alaka? Ya ne alaka? Ya ne alaka ya. Hani ya bana bir mantıksız geldi yani. Yayla bir daha. Hani yağıyla bir şey aldık. Bu nerenin anahtarı ya? Arkadaşlar bekleyin var. Arkadaşlar bir işim var, onu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, artık delireceğim yani, ne yapacağım oğlum, ne yapacağım? Aa, vida paslanmış. Ay yağıyla mı temizleyeceğim? Oha. Evet arkadaşlar. Oh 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 oh. Arkadaşlar yine geliyor o yaratık malı, yine geliyor yaratık malı geliyor. Ne yapmalıyım? Ah geliyor. Ya uf ya. Yine mi geliyorsun sen ya gerizekalı mal. Arkadaşlar o mal geliyor yine. Uf uf ya. Of of.
Hı? Oh my god. Yok ya, onu o dedi büyük ihtimal. İhtimal yok. Yani ihtimal. İhtimal yok onu yapması. Abi vallahi delireceğim bak. Arkadaşlar bakın. Bu yani ne bileyim. Biraz bu oyun bana salakça geldi yani. Evet arkadaşlar, burada tornavida var. Aldım. Yani tornavida ne mantıklı ya. Bu tornavida ile arkadaşlar burayı açacağım. Hani öyle. Ha, evet arkadaşlar, açıyorum. Tornavida ile. Şöyle açalım. Dokunarak. Evet arkadaşlar. Oo, açtım da bu neye göre? Yani arkadaşlar burayı açtık ya, burası neye göre oluyor? Yani bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Ne yapacağım? Oğlum ne yapacağım ya? Bu arada arkadaşlar üst kat var. Üst kat nasıl acaba? Onu merak ediyorum da. O yamyam hala orada var ya. Evet arkadaşlar. O bu kapı. Ha arkadaşlar bu kapıyı açtım. Ha, kapıyı kapatmalıyım diyor. Kapattım. Ne? What? Ne? Ne? Abi bak. Ah, abi bak kalp krizi geçireceğim. En başta mı başlattı? Delireceğim. Böyle bir şey olamaz. Bak. Bak. Bu oyunu bildireceğim. Bu oyunu bildireceğim. Diyeceğim ki oyun yapımcıları sizin Allah belanızı versin. Sizi hiç sevmiyorum. Bak kalp. Ne koyuyorum? Zaten oyunda tamam mı? Oyunda bak. Bak öldüm, alt tarafı iki su patladı, anladın? Yani bu kadar basit. Anladıysan. Hani ne kadar salaklık olabilir? Yani ne kadar abi? Ne kadar hani? Yani bu kadar salaklık dünyada görülmedi ya. Vallahi yemin ediyorum ya. Lan insan bir checkpoint verir. İnsan yeniden başlamasın diye. Burada biz emeğimizle yapıyoruz.
Sanki bilmiyoruz anasının nikahı. Heh. Lütfen kafesten emme. Al kontrol et. Kontrol et. Kontrol et de evet. Hani ne gerek var beni kontrol etmeye? Zaten nasıl kaçayım yani kaç. Ya sorun yok, git ya. Tamam, her şey yerle gidiyor. Tabii öyle, ben hapisten kaçmadım. Sen öyle, sen öyle. Kaçtım çoktan, haberin yok. Evet arkadaşlar. Ya abi çok sıkıldım vallahi. Yani artık vallahi yemin ediyorum böyle. Yani ne bileyim. Bu oyun bana mallık geldi yani. Tam bir mal. Şurada bez vardı. Ne? Ne? Şaka mısın? Şaka mısın? Bezi nereye koydun? Bezi nereye koydun? Bez buradaydı. Bez nerede? Bez. Bez buradaydı, yok olmuş. Bezi nereye soktun yine? Aa, bez nerede? Bez. Bez buradaymış ya bez. Ben devam. Ben de sanıyorum bez nerede? Bez. Bez arıyorum sabahtan beri ya. Tamam. Nasıl kuru bez? Hep ıslak bez oldu. Of of. Sil şurayı. Numara kaç? 373. 373 arkadaşlar numara. Buraya 373 yazalım. Hadi ya. Oğlum seni mi bekleyeceğiz oyun? 3 7 3 3. Dur. Pardon 3 3 3 3 6 7. Heh, işe yaradı. 3 3 7. Tamam. Açıl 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 aç. Lan aç. Tövbe estağfurullah. Şimdi var ya. Yani ne bileyim bu oyun bana yani ne bileyim bu oyun beyinsiz mal gibi geldi bana. Çünkü nedense tüm işler öyle. Yani genellikle.
Ne sanayım kardeş de kardeş. Beceriksiz. Ya uf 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 diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Ben burada kalp krizi geçireceğim ya. Hatırlıyorum nerede olduğunu. Şurada olması lazım. Nerede olduğunu eminim. Şurada. Burada olması lazım. Burada, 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 buradasın. Burada olman lazım senin. Burada, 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 burada. Burada olman lazım senin. Alo. Nereye soktun? Bunu nereye soktun? Yine ya delireceğim. Of. Nereye girsem de bana hatırlatacak o önemli şey kardeş. Ben bir tane yolda gidiyordum arkadaşlar. Ondan sonra yol demiş ki bana neredesin? Ondan sonra ben de demiştim ki bir yolda yürüyordum ben arkadaşlar. Ne? Ah delireceğim, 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 delireceğim. Su varmış. Yağı. Bu yağı nereye gireceğiz? Su yok. Bu arada bu oyun hoşuma gitti. Ama oyunda mallık şeyler var yani. Bir de normalde bu böyle değil yani. Kime göre yani Otba ne diyor, kafayı yiyeceğim. Notuna başlarım senin, tamam mı? Kapandı. Evet arkadaşlar, ne yapacağımız belli değil. Ah, hadi ne olur bitsin bak arkadaşlar, şu an var ya bu oyundan ben bu oyunu sevdim ama oyunda gıcıklık var. Yani uf ya. Ya aç aç. Uf. Burayı açtık da ne olacak anasını. Dur.
Evet arkadaşlar, şu an delirmek üzereyim vallahi ya. Bak. Bu oyunu bana öğretin yani, anladın? Oyuna ne yapacağımız belli değil yani. Hani oyunda ne yapacağız? Oyunda ne yapacağız? Bak şimdi bu buradan gidiyor. Burası o yani bu burası, bu burası olması lazım. Dur, bu kırmızı yani burası. Yani yeşil de what? Yeşil de burayı gösteriyor. Bu da şöyle mi olacak? Nasıl olacak abi bak. Ben bu oyundan vallahi çok gıcık kaptım ya. Yani oyunda ya uf uf uf, kapı da açılmıyor, delireceğim ya. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada çok mantıklı la. Dur. Allah. Tamam ya, iyi. Nasıl altında abi? Bak abi, bu oyunda ne yapacağım? Bana söyleyin, tamam. Yani oyunda ne yapacağım abi? Ne yapacağım? Ne? Ne yapacağım oyunda ya? Oyunda hani ne yapacağım? Bak. Ya uf uf. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Allah belasını versin böyle oyunun. Yine bitiremedim. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu oyunu bir daha oynarsam ben malım, tam bir şerefsizin ta kendisiyim bu oyunu oynarsam. Bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay. Video 23 dakika oldu.